Yanıma alayım. Gelin bakalım. Şimdi tabii siz büyük büyüklersiniz. Diğer annenizin diğer evliliğinden olan herkes e, sizin küçük kardeşleriniz.
Evet, evet.
Ay inanmıyorum ya.
Ee, Diyarbakır'dan geldi. Diyarbakır'dan merkezden. Önce isterseniz Murat Yüksel'i alalım stüdyomuza alkışlarla, erkek kardeşiniz.
Ay. Ay inanmıyorum ya.
Bak bak buradan geliyor bak.
Elim ayağım. Ay inanmıyorum.
<laughs> Ay o da sana benziyor. Hadi gidin.
Ay Allah'ım. Ya bu bizim kardeşimiz.
Ay ne kadar benziyorlar hakikaten ya, çok enteresan.
Ay.
Ha?
Ay bilmiyorum, bana çok değişik geldi ya vallahi.
Ay. Ne değişik geldi. Ay titriyorsun sen, bir dakika otur bir nefese, ne oldu?
Titriyorum, evet titriyorum.
E beklemiyor muydun kardeşim falan? Hoş geldiniz Murat Bey.
Ya bekliyordum ama karşımda böyle ne bileyim ben.
He. He.
Onlar da yaşını almış başını almış tabii ki.
Ya e, elli sene geçmiş aradan.
Yani elli sene geçmiş, evet evet.
Ay gel, yalnız ikisine bakınca yine ya ay çok Allah Allah.
Benziyor mu?
Eşarbını taksa sen olacak.
Hoş geldiniz Murat Bey de heyecanlı.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Ay şimdi benim kardeşim mi bu?
Evet.
Ay inanmıyorum ya. <laughs> Ay ne olur heyecanlı, kusura bakmayın yani.
Yok.
Televizyonda mı gördünüz bizi?
Evet, televizyonda gördüm.
Ay biz niye bu kadar erken başvurmadık? Bilseydik bu kadar şey olacağını. Nasıl bu kadar geciktik ya?
Bizim de haberimiz olduğunu biz bilmiyorduk.
Ya biz annem belki geçmişini anlatmamıştır diye.
Yok, bir şey anlatamıyor.
Ha?
Anlatmadı.
Nasıl anne?
İyidir, sağ ol, Allah razı olsun. İyidir.
İyi değil mi?
İyidir.
Annem çok iyiymiş, çok iyi bir insanmış, çok merhametliymiş.
İyidir. İyidir, doğrudur.
Hep çıktım, telefonu aradılar, telefondan söylediler bana. Annen çok iyiydi, ara onu, çok merhametli bir kadındı. Onun gitme sebepleri vardı, çok sıkıntıları vardı. Hep öyle söylediler yani bize.
Siz de biliyorsunuz o sıkıntıları işte hayatım. Kimse tabii durup dururken gitmiyor ama şöyle söyleyeyim.
Yani.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum Murat Bey'e ve e, babasına özellikle tabii hani aile reisine.
Ben teşekkür ederim.
Onların haberi yokmuş sizden.
Ha işte.
Yani anneniz bahsetmemiş değil mi Murat Bey?
Yok, hiç bahsetmemiş.
Hiç bas.
Hiç
Yeni.
Hiç, hiç.
bahsetmiyor. Onlar televizyonda görüyorlar.
Evet, doğrudur.
Bizi bir torunlardan biri aradı. Biz netleştirmeye çalıştık.
Evet.
Ee, hatta cuma günü gelmiştiniz ya ama netleştiremediğimiz için size böyle bir hani sizi de ümitlendirmek istemedim.
Evet.
Dile kolay elli yıl ben böyle insanlara ümit verilmesi taraftarı değilim şey yoksa hani netleştirmekçe.
Evet.
Ee, sonradan hani Gül Hanım falan anlıyor, konuşuyorlar, anlatıyor babanıza herhalde.
Doğrudur.
Ve e, Murat Bey'in babası demiş ki gidin bacılarınızı alın gelin.
Değil mi Murat Bey?
Ay ay inanmıyorum ya.
Ay Allah razı olsun.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah razı olsun.
Bak Murat, onların da erkek kardeşi yokmuş.
Yok
Yok, bizde
Yok,
kardeşim.
erkek kardeşimiz yoktu, yok.
yok.
Benim dayım da yok, çocuklarımın da dayısı yok.
Ölmüş işte.
Bizde erkek yoktu.
Teyzemiz de yok.
Ha, dört tane dayıları oldu. E peki gelin hanımlar, bir dayılarıyla daha tanıştıralım çocukları.
Maşallah.
Gelin.
Ay inanmıyorum ya.
Bir kardeş daha var burada.
Ay inanmıyorum ya.
Ee, oturabilirsin Murat'cığım sen. Ee, bu kardeşinizin adı da Ali.
Ya Allah'ım
Ali.
Çağıralım mı Ali Bey'i de?
çağıralım çağıralım.
Hadi bakalım.
Ay.
<laughs> Çok heyecanlı. Ali, Ali Bey bir alkışlamadan gelmiyor anladığım kadarıyla.
Ya ben vallahi ya.
Ay yıldırım Allah.
Bu daha küçük herhalde.
Ay bu da.
Ali Bey gel böyle gel böyle gel. Gidin biraz karşılayın hadi kardeşinizi.
Ay. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Ay inanmıyorum.
Ab, ab, ablam benim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum ablam.
Vallahi kusura bakmayın, ben daha halen böyle şeyim yani.
Çok da yapmış çok.
<laughs> Hoş geldiniz Ali Bey, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Uzun yoldan geldiniz, buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Hadi otur kardeşlerinin yanına.
Buyurun ablacığım.
Ay bu çok titriyor ya, kıyamam ben sana.
Ya ben inanamıyorum, halen inanamıyorum. İnanın ki yani. Böyle hala şoktayım yani.
Ablam daha heyecanlı. Biz yani daha hiç umut etmiyorduk.
Yani inanamıyorum, böyle bir kardeşlerim varmış, hiç haberimiz yokmuş.
İnanmıyorduk. Evet.
Hiç düşünmediniz mi kardeşiniz olacağını, hiç düşünmediniz mi?
Bu elli sene, ha? Düşündüm.
Yani tahmin ediyorduk da.
Dedim, Sevim bak kardeşlerimiz de çıkabilir dedim. Tahmin ettik yani, mutlaka vardır.
Yani
Çünkü annem gençti gittiğinde.
biz her şeyi yani göze aldık.
Biz her şeyi göze aldık, bir görelim dedik hani.
Hani ne olursa olsun.
Bir görelim, gidip gelelim, bize yeter yani. Yine herkes yuvasında evinde şey olmasın yani. Kimseyi de rahatsız etmek istemedik tabii.
Ay hayatım, bu saatten sonra kim kimi rahatsız edecek artık, herkes yaşını almış başını almış yani rahatsız olunacak bir durum yok.
Ha yani ha. Evet, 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 evet.
Evini kurmuş.
Evet.
Ayrıca
Evet.
Evet.
kardeşten kim rahatsız olur? Ali
Tabii
Evet. Yani
Beyciğim hoş
canım.
şimdi ben
Hoş bulduk.
geldiniz siz de.
bakıyorum da gözler falan benziyor yani.
Teşekkür ederim. Benzi.
Evet.
Ben
Gerçekten benziyor değil mi?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Aa, gerçekten benziyor yani.
Benziyor.
<laughs>
Fatma Hanım kardeşin zaten.
Ama <laughs> inanamıyorum, ne olur kusuruma bakmayın.
Yani şöyle söyleyeyim, yüzde elli D N A'nız eş.
Evet. Evet.
E yani anneden.
Yani o kadar yakınsınız birbirinize yani.
Şimdi diğer kardeşlerim de seyrediyor ve annemin çocukları da var bizle. Biz onlar kardeşiz.
evet, evet. Ha?
Şimdi onlar da hatta küçük, küçük kız kardeşim dedi ki bak kardeşlerin olur bulursun, beni unutursun, ona göre dedi, önceden söyleyeyim sana dedi.
Beni unutursun.
Ali Bey, asıl siz çok şaşkınsınız bildiğim kadarıyla.
Tabii ister istemez şaşkın oluyor yani. Bir, hiç haberimiz yoktu, bilmiyorduk.
Çünkü sizin hiç haberiniz yoktu. Sonra annenizle konuştunuz.
Konuştuk.
Ne diyor anne?
Birkaç birkaç kere gittik, söyledik. Neyimiz var, dayılarımız, teyzelerimiz var mı, yok mu?
Hı hı. Hı hı.
Söylemedi, hiç kimsem yok. Sonra ablalarımız televizyona çıktığı zaman köyleri söylediler.
Yok.
O köyleri biz biliyorduk.
Evet.
Koşa koşa annemize gittik. Ve babamızı çağırdık, beraber konuştuk. Ee, bunlar kesin orada dedi. Annem var dedi. Evet doğruydu ki kızım vardı dedi. Bu sefer hepsini anlattı.
Ay.
Tabii ağlayarak e, babam da hemen dedi gidin.
Gidin alın gelin. Bu şekilde söyleyeyim yani.
Ay.
<laughs> Herkes yani herkes orada sevinçli.
<laughs>
Şu an herkes bekliyor.
Ama onu tam söyle. Baba demiş ki gidin bacılarınızı alın gelin.
Evet.
Ha?
Bacınızı alın gelin dedi ya.
Evet, tam söyle sen onu duysunlar.
Sağ olsun.
Dedi gidin bacılarınızı alın gelin.
Ha.
Sağ olun, Allah razı olsun vallahi.
<laughs>
<laughs>
Yani o şekilde diyeyim.
Mahmut Bey'di değil mi? Ya Mahmut Bey gerçekten ellerinizden öpüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü buradaki aslında asıl olan gerçekten babalarının tutumu.
Evet.
Yani babaları bunu olgunlukla karşılayıp,
Evet.
Evet.
bu çünkü saklanacak, örtbas edilecek ya da istiyorum istemiyorum denilecek bir konu değil. Çocuk çocuktur.
Evet.
Biz de ondan çekindik hani gittiği yerde.
Ayrıca kimin e, kime ne zaman, nerede, nasıl ihtiyacı olacağının da hayatta hiç garantisi yok.
Tabii tabii doğru.
Evet.
Bakın e, onların da var torunları. E, Sevim Hanım'ın, Fatma Hanım'ın
Tabii tabii.
Evet. Zaten
sizde var.
Hı hı.
e, duyduk televizyondan duyduk sesleri hepsi çıkardı.
Evet. E, sizde var. Yani bu çocuklar ister istemez bir yerde karşılaşacaklar aslında.
Evet.
Yani mümkün değil
Tabii, yani,
Yani.
karşılaşmamaları.
Ama Diyarbakır diye duyduk.
yani, aynen.
Seneler önce de eşimi de yolladım Adana'ya.
Evet. Evet, duydum.
Gitti rahmetli eşim gitti, araştırdı. Diyarbakır'dan birinden evlendi diye haber geldi bize.
Evet.
Ama bulamadınız.
Gördüm dedi, o kadın herhalde dedi, ağlıyordu dedi.
Yok.
İşte gittik ama bir sonuç alamadık yani. Kimse bir şey mi söylemedi? Belki de eşim hani şey yapmadı, sormadı bir yerlere doğru dürüst. Onun için hiçbir şey diyemem.
Yok, babası da gayet düzgün davranmış adamcağız yani bir
İşte
Yok yani.
şey
hani
Bir şey, hiçbir şey söylemedi.
söylemedi değil mi?
geçmişini...
Hiçbir şey söylemedi.
Şimdi biz bir köyde amcalarım var benim yani, biz de kalabalığız yani, amca
Daha şu an hepsi bizi izliyorlar.
Hı?
Yanlış değilsem hepsi bizi izliyorlar şu anda.
çocukları falan kalabalığız yani bizde.
Evet. Şimdi siz Diyarbakır...
Annem gerçekten kimsesiz, annemin kimsesi yokmuş gerçekten.
Evet,
Öyle
Evet. Kimsesi yokmuş, evet.
gerçekten evet.
Bize de aynı anlatıyor öyle.
Aynen kimsesi yokmuş, bir üvey babası varmış.
Ama ablanız var diye onları da demedi bize.
Hı?
Ablanız var diye söylemedi bize.
Söylememiş. Evet.
Peki ablanız olduğunu ses arar mıydınız?
Tabii arardık yani. Yani arardık.
Aramasaydı buraya gelmezdi zaten.
Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Arardık, arardık.
Allah razı olsun.
Ay. <laughs> Ay gerçekten inanamıyorum.
Kızlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bak bu erkek çocukları için de erkek kardeşleriniz için de gerçekten ablaları kız kardeşleri değerli. İyiler mi kötüler mi iyi eldeler mi kötü yani her vicdanlı erkek
Tabii. Tabii.
Evet, evet.
sonuçta tanır tanımaz yeni tanır ama yanılıyor muyum? Yani her vicdanlı erkek yanındaki kadının anasının kız kardeşinin ablasının iyi yerde olduğunu bilmek ister.
Yıldırım.
Evet.
Yani.
Ee, o yüzden de işte onlar da kalktılar geldiler.
Ay, ay
Ben çok
Allah
inanamıyorum ya.
Evet.
hoşuma gitti gerçekten.
razı olsun.
Çok duygulandım.
Ben halen inanamıyorum. Şeyden böyle şoktayım vallahi ya.
Şimdi Fatmacığım annenin e, sen de bilmiyorsun aslında kaç yaşında olduğunu. Hani
Evet.
Bilmiyorum.
altmış yedide gittiğinde
Hiç bilmiyorum.
Evet.
Tabii hiç bilmiyorum.
şöyle düşün altmış yedide gidiyor.
Kimliği yokmuş ki annemin.
Gittiğinde yirmi yaşında olsa kırk yedi doğumlu.
Kimliği de yokmuş yani.
yirmi beş yaşında olsa kırk iki doğumlu ki aslında
Doğru çünkü.
Kimlik yok.
gittiğinde sen kaç yaşındaydın?
İşte yedi sekiz yaşta herhalde.
yedi sekiz yani demek ki bu hanımefendi en iyi ihtimalle kırk iki doğumlu falan. Evet. Diyarbakır'da onlar köyde yaşıyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ee, kardeşler...
Şu an merkezdeyiz.
Hı?
Şu an merkezdeyiz.
Evet.
Evet. O da şu an merkezde mi annen?
Eskiden. Evet, o da kendisi de
Merkezden.
Heh.
merkezde şu anda.
Yani o yolu açıkçası e, göze onlar da alamadılar, biz de alamadık.
E, rahatsızlığından dolayı Allah korusun.
Rahatsız mı kendisi?
Evet. Ras.
Rahatsız.
Rahatsız. Çok fazla değil yani.
Biraz şeker var, tansiyon tansiyon. O kadar,
He.
Şaka.
o kadar fazla da yani normaldir.
Şeker, tansiyon yani.
Yine Allah'a çok şükür yani.
Hayatım bir yaşı yaşı var yani
Yok
Evet, evet.
hani şimdi o yaşta
yaşlı.
Evet.
hani
Biz belki hayatta bile değildir diye düşünüyoruz.
ilk onu sordun zaten, kıyamam.
Evet, hayatta mı dedim ben.
O yüzden e, dedikleri gibi kardeşleriniz e, sizi alıp annenizi götürmeye geldiler.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
O anladığım kadarıyla orada farklı bir hayat kurmuş kendisine. Her şeyi de bir şekilde geride
Evet. Evet.
Tabii ki, tabii ki,
bırakmak zorunda hissetmiş.
Evet.
tabii ki.
Para yok, pul yok, küçük yaşta zaten evlilik yok.
Annem Türkçe bile bilmiyordu ki. Türkçe bilmiyordu annem.
İşte zaten tamamen bildiğini de unutmuş şu anda.
Evet. Tamam.
Ee,
Şu anda tamam yani.
Bilmiyor değil mi?
Şu an bilmiyor.
Şu anda bilmiyor.
Bilmiyorum.
Türkçe bilmiyor.
Yok.
He.
Anlıyor, konuşamıyor.
Anlıyor, konuşamıyor, çeviremiyor.
Konuşamıyor değil mi?
Ya anlıyor, anlıyor.
Çünkü yengelerim de ondan yaşıtlar.
Anlamasını anlıyor.
Onlar da da halen doğru dürüst şey
He, he.
Evet.
yapmıyorlar. Köy gibi yerde
Evet.
siz şimdi
olunca,
Hayır, köy gibi yerine
öğreteceksiniz.
köy olunca yerde şey
dediğin gibi ya. Evet.
Tabii doğru, ha, doğru.
yetiştiremiyorlar kendilerini, evet.
Hı hı.
Şimdi konuştuğun zaman her şeyi anlıyor, yani çeviremiyor.
Okuma yok, yazma yok.
Ha.
Yok oğlu yok yani.
Evet.
Yani Adana'dan, Adana'dan mı şeye gittiniz, Diyarbakır'a gitmiş babanız?
Evet, evet.
Gerçekten öyle doğruymuş o zaman.
Gerçekten doğru.
Doğru, doğru.
Gerçekten doğru öyledir.
Bak.
Adana'da birbirini bulmuş, evlenmiş, ondan sonra Diyarbakır'a gelmişler.
Evet.
Sene yetmişten falan.
Vallahi ben ben halen şeydeyim vallahi <laughs> şoktayım, inanamıyorum. Şimdi bakıyorum. E, hatta yanaşmak istiyorum, böyle
Benziyoruz.
<laughs> Aynen.
çekiniyorum. <laughs> İnan ki ne yapacağımı şaşırdım tabii, şimdi zaman şey yapacak bize.
E sen de bir öp ablanın elini Muratçım yani.
<laughs> Yok sağ olsun.
Sen öp, o da sana şey yap. Sen o senin ablan yani. Öyle öyle ısınacaksınız yani.
Ama şeyler, gözler falan benziyor
Tabii.
Benziyor. Evet, benziyor.
yani. Sanki böyle kirpikler falan ben
Evet.
Ya.
andırdım yani. Acaba anneme
Vallahi
<laughs>
mi benziyor?
özür dilerim. Murat Bey Fatma Hanım'a çok benziyor.
Evet.
Ali Bey de Sevim Hanım'a çok benziyor.
Evet, ben de
Acaba o
Gözleri de
aynı şeyi düşünüyorum.
zaman anneme
kahverengi.
Gözler. Gözleri de.
benziyorlar. Annenize mi benziyorsunuz? Anneme mi benziyorsunuz?
Evet.
Yok, sen benziyorsun.
Evet.
Çok
Sen benziyorsun.
Sen
benziyorsun.
Yok yok.
benziyorsun.
Sen annenize mi?
Hayır hayır bak sana diyorlar ki sen aynı annemize
Evet.
Ben
benziyorsun diyor.
Hı.
evet, herkes öyle söylüyor.
Benzettiniz mi siz anneanne?
Evet.
Benziyor.
Gördüm görmedim dedim valla bu
Benziyor zaten,
Ya şu an
gerçektir yani daha
benziyor.
yani şu an bir
Hı?
annemle konuşmadan dedi.
Malatya bizi seyrediyordur eğer görmüşlerse.
Evet.
Gördüm görmedim anneme konuşmadan dedim vallahi bu hiç gerçek doğrudur, anamın kızıydı.
Benziyor.
Şimdiki benziyor.
<laughs>
Bu Fatma ablamız, Fatma ablamız daha çok benziyor annemize.
Vallahi annem çok merhametli diyorlar. Çok çalışkanmış
Doğrudur. Doğru.
Öyle mi?
zamanında.
Ben biraz daha
Tabii yaşlandı,
Evet, biraz daha şey.
e, babaya benziyorum.
bilmiyorum yani.
Evet.
Baba tarafına.
Baksana ne güzel, gel bu anamın kızıdır.
Evet.
Ee, kan çekiyor işte
<laughs>
Tabii.
arada benziyor. Vallahi biz çok mutlu olduk.
Ay biz biz
Şimdi
Biz daha biz daha
Ben hiç
ay vallahi o
mutluyuz.
umudum yoktu Müge Hanım.
kadar mutluyum ki hayatta yani.
Hiç yani böyle şey
Her şey olurmuş yani gerçekten Müge Hanım. Allah sizden bin kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah
Evet.
Amin.
tuttuğunuzu altın etsin.
Altın.
elli seneden sonra bize bir anne buldunuz.
ay canım benim.
Yemin ederim ben halen şoktayım, halen inanamıyorum yani. Ne diyeceğimi şaşırdım vallahi.
Canım benim ya. Allah bir daha ayırmasın inşallah sağlıklı.
Şu an arkadaşlarım, çevrem
Amin, amin, amin.
İnşallah.
Evet.
seyrediyordur, hepsi diyordu.
Ara anneni ara. Hepsi dualar ediyorlardı. Hem size hem bize. İnşallah bulursun. Telefonlar geliyor. Ta seneler önce tanımadığım altmış beş yaşındaki adam telefonumu alıyor amcamın çocuklarına. İnşallah anneni bulursun.
İnşallah bulursunuz diyor değil mi?
Ben daha on dört yaşındayım. Annem çok iyi bir kadındı.
Abi bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok insanlar birbirlerini de dua ediyorlar ki Allah
Evet.
Evet.
razı olsun onlardan.
Allah bin kere razı olsun.
Yani tanıyıp tanımadıkları halde ben e, cumartesi günü bir polis memuru arkadaşımızın annesiyle konuştum.
Evet.
E, iki oğlu da polismiş, bir oğlu sonra Şırnak'a e, tayin çıkmış. O da Ramazan'da hani beraber geçirelim diye oraya gitmiş. Ay nasıl dualı, e, ağzı dualı bir hanım. E, Adalet Hanım. Buradan onun ellerinden öpüyorum. Diyor ki sabah kalkıyorum sizin için dua ediyorum. E, bitiriyorum yine dua ediyorum diyor. Bize hepimize çok güzel dualar etti. Allah herkesin bütün dualarını, iyi dualarını kabul etsin.
Allah razı olsun. Allah
Şey falan
Amin.
razı olsun.
hatırlıyor değil mi?
Ve dedi ki,
Aklı falan iyi hatırlıyor bizi değil mi annem?
Fatmacığım bir saniye, ve dedi ki Şırnak'ta dedi şu anda dedi e, daha dün gece dedi teravihte dedi siz konuşuluyordunuz dedi.
Hatırlıyor.
Nasıl yani dedim. E, teravihde hani çocuklar geldiği zaman camide gürültü çıkartıyorlar ya, kadınlardan bazıları demiş ki ya çıkartın çocukları bahçeye demiş. Hani biz kılarken rahat edelim. Ondan sonra orada iki üç tane kadın demiş ki bırakamayız. Müge Anlı ne diyor? Çocuklarınız yanınızda olacak. Bahçede bırakırsak ya birisi alır ki demiş. Ne oldu dedim sonuçta çocuklar da geldiler yanımızda oturdular. Gürültüyse gürültü ama dedi bırakmadılar dedi. Çok gurur duydum dedim dedi.
Bravo. Evet. Bravo.
Ee, valla ben de böyle gözlerim dolu dolu oldu açıkçası duyunca. Ne kadar önemli dedim. Allah Allah'a şükürler olsun ama bak işte caminin avlusuna bile bırakmıyor kadınlar.
Kesinlikle.
Bırakmayın çocuklarınızı çünkü daha yeni gördük.
Evet. Bravo. Bravo.
Gerçekten bravo.